Mirası konuşuyor. Onlarca yapılan kütüphanelerimizi konuşuyor. Bakınız, istihdam ofisiyle 2019'da bu arkadaşlar dalga geçtiler. Sizin işiniz mi dediler. İstihdam ofislerimizde şu ana kadar 180 bin insanımız iş buldu. İstihdam ofisleri konuşuluyor. Annemiz orada bebeğiyle beraber. Anne kart konuşuluyor, anne kart. 650 bin, 650 bin annenin cebinde, mantosunun cebinde ya da çantasında 650 bin pırlanta annemizin cebinde anne kart var. İstanbul'u özgürce gezebiliyorlar. İstanbul'da her türlü hizmetini almaya giderken özgürce hareket edebiliyorlar. Bunları nasıl yaptık? İsrafı son verdik, israfa. Bunların beceremediği israfa son verdik ve bu şehre hizmeti getirdik. İstanbul yatırımlarla güçlenmeye devam ediyor. Bakınız, her şehrimizin her ilçesini eşit tuttuk. Şehrimizin her ilçesini, o partili bu partili demedik. Onların kutuplaştırdığı gibi, ayrıştırdığı gibi biz yapmadık, yapmayız. Bizim terbiyemiz, bizim ahlakımız nedir biliyor musunuz? İnsanı insan olduğu için severiz. Oyuna, partisine bakmayız. İnsanı insan olduğu için severiz. O insanın hangi partiden, hangi inançtan, hangi etnik kökenden, nerelidir, giyimi, kuşamı bakmayız. Bizim annemizdir, bizim kardeşimizdir, bizim yavrumuzdur, oğlumuzdur, gencimizdir, delikanlımızdır, genç kızımızdır. Dolayısıyla biz bu şehre eşitlik duygusunu getirdik. Çekmeköy'e de o eşitlikle hizmet ettik. Bakın, durdurdukları, yapamadıkları sıfır seviyesindeki Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metrosunun ilk hattını 20 gün sonra açıyoruz. Ve Çekmeköy'ü Sancaktepe'ye ve Samandıra'ya bağlıyoruz. 20 gün sonra. Bakın, bakın, Çekmeköy'de çok tartıştırdılar. Efendim, yeni doğan Yeni Doğan metrosunu iptal ettik, biz etmedik. Yeni Doğan metrosu yapılamaz diye Cumhurbaşkanlığı yatırım planının raporu var. Ama biz onu da yapar hale getirdik. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni Doğan metrosunu Emek'e bağlıyoruz. Emek'ten Söğütlü Çeşme'ye, Kadıköy'e kadar götüren Anadolu yakasının dev bir yatırımını getiriyoruz. Hem de bunların başaramadığı, projesini dahi hazırlayamadıkları ve yanlış işlerle, yanlış süreçlerle başlayamadıkları işleri biz düzenli hale getiriyor ve başlatıyoruz. Evet, Yeni Doğan Emek Söğütlü Çeşme hattının Yeni Doğan Emek bölümüne de hemen başlıyoruz. Hemen, hemen başlıyoruz. Sadece bu mu? Bakın bu şehirde biz Çekmeköy halkımızın altyapı konusunda tarihi bir dönemi yarattık. Bakın söyleyeyim, Çekmeköy'de sadece bizim dönemimizde 5 yıllık dönemde İSKİ'nin yatırımı ne kadar biliyor musunuz? 3 milyar lira. Onların 10 yılda 15 yılda yapamadığını biz Çekmeköy'de altyapıya 4,5-5 yılda yaptık. Şimdi buradaki Yeni Doğan Kavşağı'nı biliyorsunuz. Çok teferruatlı bir projeyle çok hızlı başladık. Yeni Doğan Kavşağı inşallah bu yıl içerisinde pırlanta bir dönüş biçimiyle insanların hayatını kolaylaştıran hem Yeni Doğan'a geçişi hem de Sancaktepe'ye doğru gidişi güzel hale getirecek hizmeti bu yıl içerisinde Çekmeköy halkıyla buluşturuyoruz. Daha birçok şey sayabilirim. Serindere Yaşam Vadisi'ni, Rahmi Demir Kent Ormanı'nı, özellikle bu ilçemiz için çok özel yatırımlar. Yine inşaatı devam eden yatırımlarımız, kreşlerimiz, kent ormanı, pardon, Yaşam Vadisi çalışmamız, yeni Yaşam Vadisi çalışmamız Palamutdere'de devam ediyor. Dolayısıyla biz her ilçemizde sayfalarca hizmetlerimizden bahsederiz. Bunlar görünen hizmetlerimiz. Sevgili hemşerilerim, bakın görünmeyen hizmetlerimiz var. Onlardan da bahsedeyim. Bakın hatırlayın, bunlar üniversite öğrencilerine yurt biz açtık ya. Bizden önce yurt ne kadardı? Sıfırdı, sıfır. Yurt sıfırdı. Kreş sıfırdı. Şimdi 100 tane var. Bakınız aynı şekilde burs diyoruz ya, burs. Her yerde söylüyorum. Önce diyorum sıfırdı değil. Onlar bir tane torpilliye 200 bin dolar burs verebiliyorlardı. Bir torpilliye. Bir torpilliye.
Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sadece bu sene 100 bin gencimize 7550 lira burs veriyoruz. Sadece bu sene. 100 bin. Bir torpilli nerede? 100 bin genç nerede? Seneye ne yapacağız? 100 bin gencimize 15 bin lira burs vereceğiz. 15 bin lira. Peki bakınız, Çekmeköy'de bugüne kadar genç üniversitelerimize burada da destek oluyoruz. Yani binlerce gencimiz bunun içinde var. Dolayısıyla biz bu hizmetlerimize devam edeceğiz. Bu akışı sağlamamızdaki değerli karakteri söyleyeyim mi size? O da şu. Hani süt dağıtacaktık. Süt dağıtmamızda da dalga geçiyorlar. Bugün gene bir gazetede gördüm. Milletin sorununu çözmek yerine süt dağıtmayı vaat ediyor diyor. Ya ben bu şehrin bebelerine, bu şehrin çocuklarına süt dağıtmaktan var ya onur duyuyorum, onur, onur. Bu şehrin çocukları, bu şehrin bebekleri büyük bir kısmı benim gibi şanslı değil. Benim annem o zaman 9-10 tane inek bakıyordu. Vallahi tertemiz, tertemiz, taptaze süt sabahleyin ahırdan evin içine geliyordu ve içiyorduk. Birçoğunuz bilirsiniz, öyle değil mi? Ama şimdi bizim bu şehirde bebeklerimiz, şanssız bebeklerimiz var. Niye biliyor musunuz? Bunlar ekonomiyi sefil ettiler. Ekonomiyi rezil ettiler. Ekonomiyi kötüleştirdiler. Dünyanın en fukara, parası en değersiz, 3 haneli enflasyon sadece bizim ülkemizde var. Bunlar ekonomiyi başaramadılar, beceremediler. Bizim canım paramızı dünyanın pulu ettiler. Onun için ne oldu? İşte eve giren para azaldı. Ne oldu? Bir anne baba çocuğuna süt alamaz oldu. Vallahi ben göğsümü gere gere yüz binlerce çocuğumuza 25 milyon litre sütü dağıtmaktan onur ve gurur duyuyorum. Peki ben bu hizmetleri açıkladığımda ne demişlerdi 2019'da? Kimin parasını kime veriyorsun? Hareket de böyle. Kimin parasını kime veriyorsun? Ben ne dedim? Milletin parasını millete veriyorum kardeşim. Siz milletin parasını bir avuç insana verdiniz. Biz milletin parasını millete vermeye devam edeceğiz. Ve bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bakın sevgili hemşerilerim, tabii seçim süreci böyle biraz zaman yaklaştıkça, zaman aktıkça çok ilginç haller alır. Çok şirin haller alır. Bakın dün bir hanımefendi, geçmiş dönemlerde bu ülkeye başbakanlık yapmış bir hanımefendi, bir açıklama yapmış ki kendisi ekonomiyi perişan etmekte de maharetlidir, onu söyleyeyim. Aynı bugünkü gibi üç haneli enflasyonları, yüksek faizleri bize 90'lı yılların ortasında yaşatmış birisidir. Hanımefendi Başbakan desteğini rakibim Sayın Kurum'a demiş. Niye? Efendim depremi, kentsel dönüşümü çözermiş, yollardaki trafik problemini çözermiş. Ama onun niçin desteklediğini ben biliyorum. Onun niçin yanında olduğunu da ben biliyorum. Niye biliyor musunuz? Kendisine ait 13 bin metrekare araziye ballı börek bir imar çıkarttığı için Şehircilik Bakanı onun için destekliyor. Onun için destekliyor. Sarıyer'de 13 bin metrekarelik şahsına ait araziye ısrarla imar çıkarttı. Biz de ısrarla dava açtık. Orayı iptal ettirdik. Bana niye destek versin? Destek vereceği yeri biliyor. Bana niye destek versin? Tabii vermez. O rant kazanmasına sebep olmuş. Ben de milletime rant kazandırmak için çalışıyorum. Aradaki fark bu. Bakın sevgili hemşerilerim, bu kardeşiniz bir Allah'ın kulu diyemez ki 5 yıl Beylikdüzü'nde, 5 yılda Büyükşehir Belediyesi'nde, bakın 10 yıldır bir Allah'ın kulu çıkıp diyemez ki Ekrem İmamoğlu imtiyazlı bir kişiye imar rantı sağladı. Sağlamam ama ben milletime rant da sağlarım, hizmet de veririm. Milletin parasını millete de akıtmakta maharetliyim. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, fark şu. O bir kişiye yakın, ben 16 milyona yakınım. O bir kişiye hesap verir, ben 16 milyona hesap veririm. O önce bir kişi memnun mu, mutlu mu ona bakar. Ben 16 milyon insanın yüzüne bakarım, mutlu mu, mesut mu diye. Aradaki fark bu. Dolayısıyla biz kent lokantaları açmaya, insanlarımızı mutlu etmeye devam edeceğiz. Biz bu hizmetleri yapmaya, insanlarımızın ekonomik sıkıntılarını çözmeye devam edeceğiz. Onların rant kapılarını kapatmaya devam edeceğiz. İstanbul'u yönetmek büyük sorumluluktur. Bakın, Doğayla ilgili hassas olmazsanız, doğayla oynarsanız, doğayla oynayanların önünde bilimi, aklı önde tutmazsanız, bir kişi istedi diye ÇED denen nedir biliyor musun? ÇED raporu. Çevre düzeni planıdır bu. Çevrenin çevreye nasıl etkiler yaptığını ortaya koyan rapordur bu. Bakın diyor ki İliş'teki kazanın, İliş'teki olayın başını sağ olsun kardeşim. İliş'teki olayın ÇED raporuyla ne ilgisi var? Bakın bunu bile savuşturup utanmasalar CHP suçlu diyecekler. Bak utanmasalar. Bakın utanmasalar derler. Söyleyeyim mi size ne ilişkisi var? ÇED'de heyelan riski yoktur diye rapor düzenlediler. Peki o 10 milyonlarca metreküplük heyelanla birlikte doğaya verdikleri zarar, 9 tane yurttaşımızın acısı hala ailelerin yüreğinde varken benimle ne alakası var diyebilen bir akla İstanbul emanet edilir mi kardeşim ya? Edilmez, edilmez. Bakın, bakın o ÇED raporuna niye imza attılar biliyor musunuz? Bunlar iki şey yaparlar. Birinden talimat gelmemişse o raporu açıp yüzüne bile bakmazlar. Ama birinden talimat gelmişse raporun detayını okumazlar bile, ön sayfadaki imzayı atarlar geçerler. Ben biliyorum bunları. Ben bunları 15 yıldır deneyimliyorum. Siyaset yaşamım boyunca 15 yıldır deneyimliyorum. Bakın sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, Kanal İstanbul'u soruyorlar. Daha önce kameralara çıkıp, ama o zaman yaranmak bir kişiyeydi, yaranmak. Kanal İstanbul'u soruyorlardı, ne diyorlardı hatırlayın. Yapacağız, öyle diyorlardı. Şimdi bir kişiye yaranma işini nadasa bıraktılar, kenara koydular. 16 milyondan oy alacaklar ya, ağzına almıyorlar. Ya nasıl maharetliler ya. Ben utanırım biliyor musun? Benim yüzüm kızarır. Bunların yüzü de kızarmıyor. Bunların yüzü de kızarmıyor. Dolayısıyla sevgili hemşerilerim, size soruyorum. Siz bir kişiden mi talimat alanı, 16 milyondan mı talimat alanı seçeceksiniz? Bir kişi mi 16 milyon mu?
Bitti. Bitti. Siz 16 milyon ne diyorsa onu yapacak belediye başkanı seçeceksiniz. Bir de ne yapacaksınız? Çekmeköy'de Orhan Çerkez'i seçeceksiniz. Allah'ın izniyle. Orhan Çerkez de Çekmeköy halkının talimatlarını yerine getirecek. Çekmeköy'ün Çerkez Başkan Çekmeköy'ün çocuklarını, gençlerini, kadınlarını, çevresini, doğasını, yaşamını düzenleyen, onlara hizmet eden bir belediye başkanı olacak. Biz de bu yolculukta sizlerle birlikte kararlı, asla, asla ve asla bir çıkar grubunun değil, 16 milyon insanının hizmetine koşan belediyeciliği devam ettireceğiz. Hem de nasıl biliyor musunuz? Tam yol ileri diyerek devam ettireceğiz. Tam yol ileri diyerek ve sizlerle her şeyin çok güzel olduğu, her şeyin çok daha güzel olduğu bir İstanbul'u var edeceğiz. Yolumuz açık olsun, başarılarımız dahil olsun. Çekmeköy'de sizin olacak, İstanbul'da sizin olacak. Hep birlikte kazanacağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kalın sağlıcakla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür